Bildiğiniz gibi 2024 yılı içerisinde bir boğa beklentimiz var ve bu beklentiyle beraber piyasaya yeni oyuncular girecek. Yani sizler gireceksiniz ve sizlerin bu piyasayı, bu ekosistemi daha iyi anlayabilmeniz için çeşitli rehberler çekiyor olacağım ve bu da onlardan bir tanesi aslına bakarsanız. Önemli ve Tier 1 diye nitelendirdiğimiz borsalardan bir tanesi olan Bybit borsasının kullanım rehberi olacak. Bu rehber içerisinde hesap oluşturma, para gönderip çekme, trade işlemleri, copy trade, IEO gibi ön satış platformlarının kullanımı vesaire gibi birçok şeyler olacak. Yani bir seri olacak. Dolayısıyla vakit kaybetmeden videoya geçelim ve tüm işlemleri sizinle beraber gerçekleştirelim. Şimdi dostlar öncelikle Bybit uygulamasını indirmek için Apple Store ya da Google Play'e gidebiliriz ve arama bölümüne Bybit yazdığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkacak ve uygulamayı indirdikten sonra hemen üyelik adımlarına geçebileceğiz. Ben daha önce indirdiğim için aç butonuna basıyorum ve beni böyle bir sayfa karşılıyor. Burada hemen kaydol seçeneği var ama bunu görmeseniz bile sol üst taraftan tekrar kaydol butonuna basabilirsiniz. Telefonunuz ya da e-postanızla üye olabiliyorsunuz. Benim tavsiyem e-postayı tercih etmeniz ve buraya hemen bir tane mail adresi yazıyoruz ve altına da en az 8 karakter olacak şekilde özel harfler içeren ve büyük küçük harfler içeren bir şifre oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi ben oluşturdum ve bütün şartları yerine getiriyorum. Ve geldik referans bölümüne. Referans bölümü isteğe bağlı arkadaşlar ama benim referans kodumu yazarsanız, yani 26262 yazarsanız bir takım avantajlarla karşılaşacak. Burada çeşitli kampanyalar olacak ve çeşitli ödüller olacak. Bunlardan yararlanabildiğiniz gibi bir takım komisyon indirimleri de kazanıyorsunuz borsada. Dolayısıyla referans kodumu yazmanız hem sizin için hem de benim için avantajlı. Beni de bu şekilde desteklemiş oluyorsunuz. Kaydol butonuna bastıktan sonra hemen bir doğrulama kısmı çıkıyor. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu da mailinize geliyor. Mailinizdeki kodu buraya yazıyorsunuz. Evet, benim kodum geldi. Şimdi bu kodu giriyorum ve mail adresimi onaylamış oluyorum ve onayladıktan sonra ilk adımı gerçekleştiriyorum. Şimdi kimlik doğrulama adım var. Birçok arkadaşım bu kimlik doğrulama adımından çekindiğini biliyorum. Ama çekinmeyin arkadaşlar, bu son derece önemli. Çünkü gerek şifrenizi unutursunuz, gerek mailinizi unutursunuz ya da hesabınızla alakalı sizin kontrolünüz dışında bir işlem gerçekleştiğinde bu hesabın size ait olduğunu kanıtlamanın tek yolu bu. Dolayısıyla kesinlikle kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor ve borsanın birçok aslında özelliğini kullanabilmeniz için de kimlik doğrulaması şart koşuluyor. Dolayısıyla kimlik doğrulamanızı yapın. Nasıl yapıldığından hızlıca bahsedelim. Hemen doğrula butonuna basıyorum. Bakın burada seviye 1 ve seviye 2 var ve sizin sadece seviye 1 yapmanız yeterli olacaktır. Dolayısıyla hemen doğrula butonuna bastıktan sonra Türkiye yazıyorum. Ardından kimlik kartıyla doğrulama yapmamı öneriyor ama ehliyet ya da pasaportu da tercih edebiliyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey eski kimlik kartlarının geçerli olmadığı, yani yeni kimlik kartınız olması gerekiyor. Sonraki butonuna bastıktan sonra bir takım uyarılar var. Sonraki diyorum ve ardından kameram açılacak arkadaşlar. Tabii ki ben doğrulansın istemiyorum mevcut bir hesabım olduğu için. Gördüğünüz gibi önce önünü çektim. Fotoğrafı gönder diyorum. Ardından arkasını çekiyorum. Fotoğrafı gönder dedim. Ve şimdi geldi selfie bölümüne. Selfie bölümüne geçiyorum. Ve yüzümü bu dairenin içerisine oturtmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi oturtma işlemini tamamladıktan sonra fotoğrafımı çekiyorum. Fotoğrafı yükle diyorum.
Ve işlemler bu kadar. Şimdi dostlar, sizin de gördüğünüz gibi ben de bu platformda seviye bir şekilde doğrulamamı yaptım ve bu gayet yeterli. Bu aşamadan sonra bu platforma para göndererek alım satım işlemleri gerçekleştirebilirim. Ön satışlara katılabilirim veya da işte copy trade gibi farklı enstrümanları kullanabilirim. Dolayısıyla bu aşamada yapmam gereken şey ana sayfaya dönüp varlıklar kısmından yatır butonuna basmak. Burada iki tane seçenek var arkadaşlar. Biri kripto parayla para yatırmak, diğeri de itibari parayla. İtibari para kısmı biraz kafanızı karıştırabilir. Burada her ne kadar Türk lirasıyla alım yapıyormuşsunuz gibi dursa da sizi P2P işlemlere yönlendiriyor ya da kredi kartına yönlendiriyor. P2P işlemler farklı bir videonun konusu. Orada sahibinden.com gibi insanlar kripto para ya da stabil coinler satabiliyor. Öyle bir alım satım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz ama dediğim gibi farklı bir videonun konusu, onu anlatacağım. Ya da işte kredi kartınızla almanız mümkün. Burada da aslında çok büyük komisyonlar ödeyebilirsiniz. Dolayısıyla tavsiye etmem. Çoğunluğun tercih ettiği aslında kripto yatırım butonunu siz de kullanabilirsiniz. Burada USDT ve USDC gibi stabil coinler gönderebileceğiniz gibi platformun desteklediği herhangi bir kripto parayı gönderip çekebilirsiniz. Ben örneğin Tether yani USDT seçeneğini seçtiğimde bakın bana hemen bir kripto cüzdan çıkarıyor ve bu kripto cüzdan TRC20 ağında yani Tron ağı üzerinde çalışıyor. Her bir chain'in farklı bir kısaltması var. Örneğin Binance Smart Chain, BEP20, Ethereum, ERC20 gibi kısaltmalara sahip ve burada aslında dikkat etmeniz gereken iki konu var. Bunlardan ilki her bir chain'in aslında işlem masrafı değişiklik gösterebiliyor. Örneğin Tron ağı 1 dolar civarında bir maliyete sahipken Binance Smart Chain daha işte 30 centlerde bir maliyet çıkarıyor. ERC20 dediğimiz Ethereum 5, 10, 15, 20 hatta 40 dolarlara kadar çıkabiliyor ki geçtiğimiz bu arada 150 dolarlara kadar çıkmışlığı var. Dolayısıyla her bir chain'in bir işlem masrafı var. Bunu para gönderirken ki kısımda anlatacağım size. Dolayısıyla ilk dikkat etmeniz gereken konu bu. İkinci dikkat etmeniz gereken konu da şu. Bakın bu bir Tron cüzdan olduğu için cüzdan T ile başlıyor ama ben Binance Smart Chain ağını seçecek olursam 0x ile başladığını göreceksiniz. Dolayısıyla her bir chain'in aslında kısaltması farklılık gösteriyor. Örneğin Sol 5C ile başlıyormuş. Dolayısıyla burada bilmeniz gereken şey şu. Ben örneğin Binance Smart Chain ağında bir işlem yapacaksam, yani bu ağda bir para yatırma işlemi yapacaksam bu paranın bana BEP20 ağı üzerinde gönderilmesi gerekiyor. Hadi gelin bunu size bir örnekle anlatayım. Eğer ben BEP20 cüzdan adresini paylaştıysam, yani bu ağa bir para bekliyorsam bana bu paranın yine BEP20 ağı üzerinde gönderilmesi gerekiyor. Eğer Tron ağı üzerinde gönderilmeye kalkarsa o para yanacaktır. Dolayısıyla hangi cüzdanı verdiyseniz karşı tarafa size o paranın da o ağ üzerinde gönderilmesi gerekiyor. Örneğin bir yatırım işlemi yapalım. Şu anda benim Binance TR'de küçük bir bakiyem var. Onu buraya aktarayım. Ardından da işlemlere devam edelim.
Gördüğünüz gibi gönderdiğim para fonlama hesabıma geldi. Alım satım yapmak için bunu buradaki transfer butonundan birleştirilmiş alım satım hesabıma aktarmam gerekiyor. Ardından da piyasalar kısmına gelip yukarıdaki sekmelerden spot'u tıklıyorum ve buradan sizinle beraber bir miktar Solana alalım arkadaşlar. Solana'da al butonuna basıyorum. Satmak istediğimde de buradan sata geçebilirim. Al butonuna basıyorum ve şuradaki ilk alıcı emrinden hemen %100'üyle bir al emri veriyorum. Ardından emrim oluştu. Şimdi dostlar alım işlemini gerçekleştirdik. Birleşmiş hesaplarıma geldiğimde tekrar gördüğünüz gibi burada 1.78'lik bir Solana aldığımı görüyorum. Dilersem bu Solana'yı da tekrar satmak istediğimde yine spot tarafına geliyorum. Sol bölümüne geliyorum. Satı tıklıyorum. Biraz önce aldığım fiyatın daha üstündeki bir rakama, örneğin 55 değil de 56 dolara sat emrini giriyorum. Bu limit emir şu anlama gelir. Fiyat 56'yı gördüğünde benim 1.786 adet solümü sat demek oluyor. Bakın emri girdikten sonra emrim aşağıya düşüyor. Fiyat da 56'yı görürse bu Solana satılır. Şimdi dostlar buraya kadar aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplıyorum. Ama bu videoda sizinle beraber de birçok şey başardık. Bir dakikadan kısa bir sürede hesap oluşturduk. Kimliğimizi doğruladık. Buraya para gönderdik. Bununla Sol token satın aldık ve bir satış emri verdik. Aynı şekilde aynı adımları izleyerek de paramızı çekmemiz mümkün. Sonraki videolarda P2P işlemler, copy trade işlemleri, işte ön satış işlemleri gibi aslında bizim para kazanacağımız işlemleri size anlatıyor olacağım. Dolayısıyla bu videoların devamı gelecek. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.